Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Okul Öncesi Eğitim Programları iki dersi ikinci ünite ders özetiyle devam ediyoruz. İkinci ünitenin konu başlığı okul öncesi eğitimin planlanması ve uygulanması. iki bin altı yılından itibaren uygulanan otuz altı yetmiş iki aylık çocuklar için okul öncesi eğitim programının iki bin on bir iki bin on iki yılında güncellenmesiyle birlikte iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılından itibaren okul öncesi eğitim programı uygulanmaktadır. Gelişim özellikleri, kazanımlar ve göstergeler. Güncellenen M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programı gelişimsel bir program olup çocuğun tüm gelişim alanları yani bilişsel, dil, sosyal ve duygusal ve motor alanları ile öz bakım becerilerinin desteklenmesini temel almaktadır. Bu doğrultuda programın temelinde çocuğun gelişimi yer almaktadır. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında ilk olarak çocuğun gelişimsel olarak düzeyinin belirlenmesi gerekmektedir. Çocuğun gelişimsel düzeyinin belirlenmesine ışık tutması için programda sırası ile bilişsel, dil, sosyal ve duygusal, motor gelişim alanları ile öz bakım becerilerinde çocukların gelişim özellikleri otuz altı kırk sekiz, kırk sekiz altmış ve altmış yetmiş iki aylık olmak üzere dönemlere ayrılarak ele alınmaktadır. Aşağıdaki tabloda her bir gelişim alanı ve özbakım becerilerinden yaş gruplarına göre seçilen üçer gelişim özelliğine yer verilmiştir. Arkadaşlar bu tabloda bizim için önemli olan kısım, e, bu özelliklerin bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal ve duygusal gelişim, motor gelişim ve öz bakım becerilerini kapsadığını bilmemiz. Bu başlıkları mutlaka bilelim. E, dileyen arkadaşlar tabloya bir göz atabilirler. Planlama sürecinde eğitim programındaki bu gelişim özellikleri kapsamında çocukların gelişimsel düzeyinin belirlenmesinin ardından çocukların ilgi ve gereksinimleri ile yaşadıkları çevresel koşulların göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Çocukların ilgi ve gereksinimleri doğrultusunda planlama yapmak için ise çocukların meraklarının dikkate alınması gerekir. Çocukların gelişimsel düzeylerinin belirlenip ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda içerisinde bulundukları sosyal çevrenin koşullarının da göz önüne alınmasının ardından kazanım ve göstergelere dayalı eğitim süreçlerinin oluşturulması aşamasına geçilmektedir.
M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programının temel amacı, kazanım ve göstergelere dayalı eğitim öğretim süreçleri aracılığı ile çocukların gelişiminin en üst düzeye taşımaktır. M E P iki bin altı, e, M E P iki bin altı, otuz altı yetmiş iki aylık çocuklar için okul öncesi eğitim programında amaç ve kazanım olarak kullanılan ifadeler M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında kazanım ve göstergeler olarak yeniden düzenlenmiştir. Bu düzenlenmenin yapılma gerekçesi ise amaçların öğretmen tarafından kazandırılarak içeriği merkeze alıyor oluşu, kazanımların ise çocuğun ulaşması gereken sonuçları gösterdiği ve dolayısıyla çocuğun kendisini merkeze almasıyla açıklanmıştır. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programındaki kazanımlar, çocukların nihai olarak edinmeleri beklenen bilgi, beceri ve yetkinlikleri ifade etmektedir. Burayı mutlaka bilmemiz lazım arkadaşlar. M E P iki bin on üçteki kazanımlar neyi ifade ediyor? Bilgi, beceri ve yetkinlikleri. Göstergeler ise kazanımların gözlenebilir halleri olup kendi içerisinde temsil ettikleri kazanımın gerçekleşmesine yönelik olarak somuttan soyuta, basitten karmaşığa doğru aşamalar halinde sıralanmışlardır. Örneğin programda yer alan on dördüncü bilişsel gelişimle ilgili kazanım, nesnelerle örüntü oluşturur şeklinde ifade edilir. Bu kazanımın göstergeleri ise kendi içerisinde basitten karmaşığa doğru sıralamamız gerekirse bir. Modele bakarak nesnelerle örüntü oluşturur. iki. En çok üç öğeden oluşan örüntüdeki kuralı söyler. üç. Bir örüntüde eksik bırakılan öğeyi söyler ve ta- tamamlar. Ve dört. Nesnelerle özgün bir örüntü oluşturur şeklinde ifade edilmiştir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında toplamda altmış üç kazanım bulunmaktadır. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programından bazı kazanım ve göstergelere baktığımızda yine burada başlıkların arkadaşlar bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal ve duygusal gelişim, motor gelişim ve özbakım becerilerini kapsadığını unutmayalım. Örneğin bilişsel gelişimle ilgili kazanım, nesne, durum, olayla ilgili tahminde bulunur. Dil gelişimi ile ilgili kazanım, söz dizimi kurallarına göre cümle kurar. Sosyal ve duygusal gelişim ile ilgili kazanım, kendisine ait özellikleri tanıtır. Motor gelişimi ile ilgili kazanım, denge hareketleri yapar. Öz bakım becerileri ile ilgili kazanım ise bedeni ile ilgili temizlik kurallarını uygular. Arkadaşlar burada dediğim gibi muhakkak bilmemiz gereken şey M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında bilişsel, dil, sosyal, duygusal, motor ve özbakım becerilerini kapsadı. Bunu unutmayalım. Ee, yine dileyen arkadaşlar tabloya bir göz atabilirler.
Okul öncesi eğitimin ortamı ve öğrenme merkezleri. Öğrenme merkezleri çocukların serbest oyun ihtiyacını karşılamak için düzenlenmiş alanlar olup, o günkü eğitim akışı içerisinde yer alan etkinliklerin kazanımları ve göstergelerine uygun materyalleri içerisinde barındırmakta ve farklı malzemeler kullanılarak birbirinden ayrılmaktadır. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında öğrenme merkezlerinin düzenlenmesi konusunda şu hususlara dikkat çekilmiştir. Öğrenme merkezleri sınıfın düzeninin sağlanmasına aracılık edecek şekilde merkezlerin özellikler göz önünde bulundurularak düzenlenmelidir. Örneğin oldukça sesli olan blok merkezi sessizlik gerektiren kitap merkezinin uzağında yer almalıdır. Öğrenme merkezleri yerleştirilirken çocuk sayısı ve çocukların ilgileri göz önünde bulundurulmalıdır. Merkezlerin sınırları esnek olmalı, gerekli olması durumunda bir alandan diğerine taşınabilmelidir. Merkezlerde yer alan materyaller çocukların ilgileriyle paralel olarak kazanım ve göstergelere uygun şekilde güncellenmelidir. Merkezlerin düzenlenmesinde çocukların görüş ve fikirlerine danışılmalıdır. Çocukların yoğunlukla oynamayı talep ettikleri merkezlerde yığılmaların önüne geçilmesi için çeşitli çözüm yollarının bulunması gerekmektedir. Merkezlerin üzerine isimleri ve merkezlerin sembolleri tüm çocukların görebilecekleri şekilde yerleştirilmelidir. Okul öncesi eğitim sınıflarında blok, kitap, müzik, sanat, fen ve dramatik oyun merkezlerinin bulunması önerilmektedir. Ancak eğitimciler bu merkezlere yeni merkezler ekleyebileceği gibi bazı durumlarda sınıfında öğrenme merkezlerine yer vermeyebilir. Öğrenme merkezleri eğitimci tarafından çocuklar sınıfa gelmeden hazırlanmalıdır. Öğrenme merkezleri birbirinden açık ve anlaşılır bir şekilde ayrılmalı ancak aynı zamanda birbirinden kopuk da olmamalıdır. Öğrenme merkezleri düzenlenirken çocuk boyuna uygun dolapların tercih edilmesi ve açık raf sisteminin kullanılması da çocukların oyunları bittikten sonra kullandıkları materyalleri yerine kaldırması açısından oldukça önem taşımaktadır. Okul öncesi eğitim sınıflarında bulundurulması önerilen merkezlere geldiğimizde bu merkezlerden ilki blok merkezidir. Blok merkezinin amacı çocukların yaşamlarında yer alan farklı özelliklerdeki, yani boyut, renk, şekildeki figürler arasında ilişkileri fark etmesini sağlaması, çocukların yapı inşa oyunları aracılığı ile yaratıcılıklarını desteklemesidir. Diğer merkezimiz kitap merkezidir. Kitap merkezinin amaçları çocukların okuma yazma etkinliklerine, kitaplara yönelik olumlu tutumlar geliştirmelerini sağlamak ve dil ve iletişim becerilerini desteklemektir. Diğer merkezimiz müzik merkezidir. Müzik merkezinin amaçlarına baktığımızda çocukların müzik ile ilgili bilgi ve becerilerin oluşmasını ve gelişmesini sağlar, müzik kültürünün oluşmasını sağlar, çocukların ritim duygusunu ve işitsel algısını destekler.
Bir diğer merkezimiz sanat merkezi. Sanat merkezinin amaçları çocukların özgün ürünler ortaya koymalarını sağlar, çocukların keşfetmelerine olanak sağlar ve onlara gerçek yaşam deneyimleri kazandırır, çocukların estetik algılarının gelişmesini destekler. Fen merkezine geldiğimizde fen merkezleri çocukların merak ve öğrenme duygusunu destekler, çocukların bilimsel süreç becerilerinin geliştirmelerini sağlar. Dramatik oyun merkezine geldiğimizde dramatik oyun merkezleri çocukların tüm gelişim alanlarını destekler, sembolik düşünmenin gelişimini destekler, çocukların farklı roller almasını sağlar. Etkinlik çeşitleri ve açıklamaları. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında uygulanması önerilen etkinlikler Türkçe, sanat, drama, müzik, hareket, oyun, fen, matematik, okuma yazmaya hazırlık ve alan gezileri olarak sıralanmıştır. Bu etkinliklerden hareket etkinliği M E P iki bin altı programında yer almamakta olup M E P iki bin on üç programına eklenmiştir. Eğitimciler programda yer alan tüm bu etkinlikleri tek tek uygulayabilecekleri gibi birden fazla etkinliği bir araya getirip bütünleştirilmiş etkinlikler şeklinde de uygulayabilmektedir. Bütünleştirilmiş etkinlikler, e, arka arkaya etkinliklerin sıralanması anlamına gelmektedir. Pardon, e, bütünleştirilmiş etkinlikler arka arkaya etkinliklerin sıralanması anlamına gelmemektedir. Öyle ki bütünleştirilmiş bir etkinlik planlanırken bütünleşecek etkinliklerin uygun geçişlerle bir araya getirilmesi gerekmektedir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında etkinliklerin üç şekilde planlanıp uygulanması mümkündür. Bunlar bir. Bireysel etkinlik, iki. Küçük grup etkinliği ve üç. Büyük grup etkinliğidir. Bunlardan ilki olan bireysel etkinlikler, çocuğun bireysel ilgi ve ihtiyaçları göz önüne alınarak kazanımlar doğrultusunda planlanan etkinlikler olup, çocuğun kendi başına yaparak öğrenmesini hedeflemektedir. Diğer etkinlik ise küçük grup etkinliği. Küçük grup etkinlikleri ise yine çocukların ilgi ve ihtiyaçlarını temel alan etkinlikler olup, bu etkinliklerde çocuklar gruplara ayrılarak farklı çalışmalar yapmaktadır. Küçük grup etkinlikleriyle çocukların fikirleri daha derinlemesine ele alması mümkün olmaktadır. Bu etkinlikler aracılığı ile çocuklar daha kolay bir şekilde birbirlerinin görüşlerini dinlemekte ve yeni fikirler geliştirebilmektedir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programı etkinlik plan formatında yer alan bölümler şunlardır: Kazanım ve göstergeler, öğrenme süreci, materyaller, sözcükler, kavramlar, aile katılımı, değerlendirme ve uyarlamadır.
Büyük grup etkinlikleri ise sınıftaki tüm çocukların aynı anda katıldığı, hepsi için aynı yöntem ve teknikler kullanılarak aynı kazanım ve göstergelere ulaşmayı hedefleyen etkinliklerdir. Hep birlikte bir şarkı söylemek, bir şarkıyı ya da öyküyü canlandırmak, oyun oynamak, hikaye okumak gibi etkinlikler büyük grup etkinliklerine birer örnektir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında yer alan etkinlik çeşitlerine baktığımızda bu etkinliklerden ilki matematik etkinliğidir. Matematik etkinliğinin amaçları çocuğun bilişsel gelişimine katkı sağlamak, matematiğe karşı olumlu tutum kazandırmak, matematiksel kavramların neden ve nasıl kullanıldığını anlamaya yardımcı olmak, matematiksel sorgulama becerisini kazandırmaktır. Diğer etkinliğimiz drama etkinliğidir. Drama etkinliğinin amaçları yaparak, yaşayarak öğrenmeyi sağlamak, çocuğun bütünsel gelişimini desteklemek, çocuğun kendi vücudunu tanımasını sağlayarak uzamsal farkındalık geliştirmesini desteklemektir. Bir diğer etkinliğimiz okuma yazmaya hazırlık etkinliği. Bu etkinliğin amaçları çocuğun ilkokula geçişini kolaylaştırmak ve hazır bulunuluşluk düzeyini arttırmak. Okuma yazmaya hazırlık etkinliğinin amacı çocuklara okuma yazmayı öğretmek değildir. Çocukların ilkokulda okuma ve yazmayı daha kolay öğrenebilmeleri için gerekli ön becerileri kazandırmaktır. Bir diğer etkinliğimiz sanat etkinliği. Sanat etkinliğinin amaçları çocuğun yaratıcılığını ve hayal gücünü desteklemek, problem çözme ve eleştirel düşünme becerileri kazandırmak, çocuğun kendini ifade etmesini sağlayarak iletişim becerilerini desteklemek, farklılıklara saygı duyma becerisini desteklemektir. Bir diğer etkinlik çeşidi Türkçe etkinliği. Türkçe etkinliğinin amaçları çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak, sözcük dağarcıklarını geliştirmek, iletişim becerilerini artırmak ve kitaplara yönelik olumlu tutum geliştirmektir. Bir diğer etkinliğimiz oyun etkinliği. Oyun etkinliğinin amaçları çocuğun oyun aracılığıyla öğrenme deneyimleri kazanmasını sağlamak, çocuğun kendi duygu ve düşüncelerini ifade etmesini sağlamak, meraklarını gidermek için araştırma yapmalarına olanak sağlamak, keşiflerde bulunmalarını desteklemek, çocukların hayal dünyasını zenginleştirmektir. Diğer etkinliğimiz müzik etkinliği. Müzik etkinliği çocuğun tüm gelişim alanlarını ve müziksel gelişim sürecini desteklemeyi amaçlar. Ulusal ve evrensel çocuk müziklerinin tanınmasını sağlamayı amaçlar ve el-göz koordinasyonunu destekler. Bir diğer etkinlik fen etkinliği. Fen etkinliğinin amaçlarına geldiğimizde çocuğun bilimsel süreç becerilerini kazanmalarını ve kullanmalarını sağlamak, çevre farkındalığı kazandırmak ve çevreye yönelik doğru tutumlar geliştirmelerini desteklemek. Hareket etkinliğine baktığımızda hareket etkinliğinin amaçları çocuğun temel hareket becerisini geliştirmek, beden farkındalığı, motor yeterliliği geliştirmektir.
Son olarak alan gezisi etkinliğinin amaçları ise çocuğun araştırma, problem çözme ve gözlem yapma becerilerini desteklemek ve yaşanılan çevrenin keşfini sağlamayı amaçlar. Aylık eğitim planı. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında bir önceki program olan M E P iki bin altı otuz altı yetmiş iki aylık çocuklar için okul öncesi eğitim programındaki yıllık planlar kaldırılarak bunların yerine aylık eğitim planı getirilmiştir. Bir aylık planda hangi ayın planı olduğuna dair bilgi, o ay ele alınması planlanan kazanım ve göstergeler ile kavramlar, o aydaki belirli gün ve haftalar, yapılması planlanan alan gezileri ile aile katılımlarının neler olduğu ile ilgili bilgilerin yanı sıra o ayın değerlendirmesi bulunmaktadır. Bu doğrultuda eğitimcilerin o ay alacakları kazanım ve göstergeleri seçmeden önce çocukları dikkatli bir şekilde gözlemlemesi ve o gözlemleri de gelişim gözlem formuna kaydetmesi gerekmektedir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programı aylık eğitim planı formatında yer alan bölümler şunlardır: Kazanım ve göstergeleri, kavramlar, aylar, aile katılımı, alan gezileri, belirli gün ve haftalar ve değerlendirmedir. Bunları da bilelim arkadaşlar çünkü soru bize şu şekilde gelebilir. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programı aylık eğitim plan formatında aşağıdaki bölümlerden hangisi yer almaz veya yer alır şeklinde gelebilir. O yüzden bunları bilmemizde fayda var. M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında aylık eğitim planı yaparken kullanılacak formlar da şu şekilde ifade edilmektedir. Okulun açıldığı ayda çocukların evlerine yapılacak ziyaretler, veli toplantıları, bireysel görüşmelerle ilgili takvim belirlenmelidir. Takvimin belirlenmesinin ardından ebeveynlere aile eğitimi ihtiyaç belirleme formu, aile katılımı tercih formu ve okul tanıtım ve aile tanıma dosyasında bulunan formlar doldurtulmalıdır. Çocuklara ilişkin olarak gerekli zamanlarda gelişim gözlem formu doldurulmalıdır. Her çocuk için dönem sonlarında olmak üzere gelişim raporu hazırlanmalıdır. Bu raporlar MEBBİS üzerinden alınmaktadır. Eğitimci çocuğun gelişim dosyasında yer alacak eserleri her ay çocuklarla birlikte seçmelidir. Gelişim dosyalarını da eğitim öğretim yılının sonunda ailelere vermelidir. Günlük eğitim akışı. Günlük eğitim akışı en sade ifade ile bir günün nasıl planlanacağını göstermektedir. Diğer bir deyişle günlük eğitim akışı, eğitim sürecinde o günkü etkinliklerin nasıl sıralanacağını ve bunlara tahmini bir şekilde ne kadar zaman ayrılacağını göstermektedir. Bu doğrultuda M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programında da güne başlama zamanı, Oyun zamanı, etkinlik zamanı ve günü değerlendirme zamanını ile beslenme, dinlenme gibi rutinleri içeren bir tam ve yarım günlük eğitim akış formatı bulunmaktadır. Güne başlama zamanına baktığımızda isminden de anlaşıldığı üzere günün başında yer verilmesi gereken zaman aralığıdır. Okul öncesi eğitim programının güncellenmesiyle birlikte diğer pek çok eğitim yaklaşımında genel olarak çember zamanı olarak isimlendirilen bu dilim programa eklenmiştir. Bu zaman diliminde çocuklar güne başlama zamanı ile yapılacak olan etkinliklere uyum sağlarken aynı zamanda sohbet edilmekte, o gün öğrenme merkezlerinde neler bulunduğu hakkında bilgi verilmekte ve bunun sonunda da çocuklar nerede oynayacaklarına karar vermektedir. Arkadaşlar burada çember zamanının güne başlama zamanı olduğunu bilmemizde fayda var. Oyun zamanına baktığımızda bu zaman diliminde çocuklar kendi seçtikleri öğrenme merkezinde veya açık havada kendi ilgileri doğrultusunda oyun oynamaktadır. Etkinlik zamanı. Bu zaman diliminde eğitimciler çocukların ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda M E P iki bin on üç okul öncesi eğitim programı etkinlik plan formatına uygun şekilde planladıkları etkinlikleri uygularlar. Bu etkinlikler bütünleştirilmiş büyük grup veya küçük grup etkinliği şeklinde olabilmektedir. Günü değerlendirme zamanı. Günlük eğitim akışındaki tüm etkinliklerin gerçekleştirilmesinin ardından günün sonunda sınıfça bir araya toplanılır ve günün değerlendirilmesi amacıyla sohbet edilir. Bu so-, bu sohbetten mümkün olabildiğince açık uçlu sorulardan yararlanılır ve tüm gün neler yaptıkları, hangi öğrenme merkezlerinde oynadıkları, hangi etkinlikleri gerçekleştirdikleri hakkında konuşulur. Evet arkadaşlar, bu ünitenin de sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.